Herkese merhaba. ASKE Sports'un yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Başakşehir Galatasaray maçını değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Ee, videomuzda her zaman olduğu gibi e, Galatasaray'ın ilk on biri olsun. Maç istatistikleri, maçın oyuncusu, kim hangi takım neleri iyi yaptı, galibiyetin sebepleri neler ya da Başakşehir'in oyunu, Galatasaray'ın oyunu neler. Bu gibi şeylerden e, bahsetmeye çalışacağım sizlere. İzlediğimiz, gördüğümüz kadar, dilimiz döndüğü kadar aktarmak, aktarmaya çalışacağız. Şimdi e, ilk on biri, Galatasaray'ın ilk on birini ekrana vermeden önce genel bir maç hakkında böyle bir giriş yapmak isterim. İki haftalık milli aradan sonra Galatasaray gene üç puanı aldı. dokuz haftanın sekizinde galibiyet alan bir ekip. Sadece bir beraberliği var. Henüz bir mağlubiyeti yok. Bu dokuz haftada ligde en fazla gol atan ekip Galatasaray. En az gol yiyen de ikinci ekip. Hal böyle olunca üç senedir şampiyon olmanın da verdiği özgüvenle bu seneye başladı Galatasaray. Ee, üst üste dördüncü şampiyonluğu hedefliyordu Okan Buruk. Daha geçen seneden söylemişti bunu. Bu hedefine de çok iyi bir sezon başlangıcı yaparak başladığını söyleyebiliriz. Zaten yedide yedi yaparak Beşiktaş maçına kadar olan bölümde herhangi bir puan kaybı yapmayarak e, tarihin en iyi başlangıcını yapmıştı. Burada da milli ara dönüşü gene üç puanı aldı. Zaten milli aralar genelde hep Galatasaray'a yaramıştır. Galatasaray milli ara, aralarda bu iki haftalık milli aralarda çok iyi değerlendiriyor. Milli arada e, milli takımlara gitmeyen oyuncuları çok iyi hazırlıyor Okan Buruk. Oynayacağı maçı çok iyi kurguluyor. Burada şimdi bu maçta hem Başakşehir'in güçlü, ligin güçlü ekiplerinden biri olması hem de Singo'nun sakatlığı, Davinson Sanchez'in cezalı olması, Osimhen'in yeni milli takımdan yeni dönmüş olması, yorgun olması. Şimdi bu gibi şeyleri düşünerek hani burada şampiyonluk yarışında olan diğer takımların taraftarları biraz hani bu maçta bir, gene bir beraberlik olur mu ya da Galatasaray kaybeder mi gibi düşünmüş olması çok mümkün. Maç başlamadan önce biz de kendi aramızda yaptığımız e, Emre Müdür'le kendi aramızda yaptığımız konuşmada hani Beşiktaş'ın iki bir yenildiği maçtan sonra e, konuşuyorduk Galatasaray maçı ne olur ne biter gibi şeyde. Hani o orada bir tık olur mu bir kayıp, olmaz mı gibisinden bir şey kafamızdan geçirmedik dersek yalan olur. Ama Galatasaray gene üç puan almayı bildi. Şimdi oyuna gelecek olursak, şimdi ilk maçta iki devre var. İlk yarı ve ikinci yarı olmak üzere her maçta olduğu gibi iki devre var. Ama bu, bu maçta apayrı iki devre var yani. Şimdi ilk yarısını izlediğimizde maçın tamamen Galatasaray'ın üstünlüğü olan bir maç. Başakşehir'in hiçbir şekilde varlık gösteremediği, hiçbir şekilde yani pozisyona girmeye bırakın. Yani Galatasaray ceza sahasına top atamadı Başakşehir. İlk yarı inanılmaz kapattı Galatasaray Başakşehir'i. Kendi yarı sahasına yıktı. Başakşehir'in yarı sahasına yıktı oyunu ve orada oynadı. Hiçbir şekilde Uğurcan adını nerede, adını bile neredeyse duymadık yani ilk yarıda. Yere yatmadan ilk yarıyı bitirdi Uğurcan. Yine kapattı Galatasaray inanılmaz bir şekilde. Set hücumu oynamak zorunda kaldı zaten takım bu kadar kapatınca karşı takımı. Şimdi burada şöyle de bir soru gelebilir akla. Burada Galatasaray mı çok iyi oynadı ilk yarıyı? Yoksa Başakşehir mi çok kötü oynadı? Şimdi bu da akıllara gelebilir. Başakşehir'in hiçbir şekilde varlık gösterememesi biraz hem Başakşehir'in belki oyun anlayışıyla ya da Nuri Şahin'in takımı tam hazırlayamamış olmasıyla açıklanabilir. Ama Galatasaray da ilk yarıyı çok iyi oynadı. Yani baktığımız zaman inanılmaz bir yoğun ön presi yapmamasına rağmen gene alan kapatarak, takımı gene bir blok halinde oynayarak Liverpool maçındaki bloğu bu sefer önde oynadı. Galatasaray Beşiktaş maçında olduğu gibi. Alanları kapattı. Yoğun bir acayip baskı, böyle harala hürele baskı yapmamalarına rağmen oyunu kurdurmadılar Başakşehir'e. Yani top çıkarttırmadılar. Zaten Başakşehir'in biraz oyun planı bence böyle Galatasaray'ın önde bir blok halinde olmasından dolayı hani hızlı oyuncularını arkaya kaçırarak böyle uzun toplar atarak direkt oyun oynayarak bir <clears throat> atak kurgulama planı olduğunu düşünüyorum ben. Bunu da ilk yarıda hiçbir şekilde başaramadılar. Burada Galatasaray'ı ilk yarı için tebrik etmek gerekiyor. Pozisyona da girdi Galatasaray ilk yarıda. Yeteri kadar pozisyona da girdi ama olmadı, atamadılar. Son anlarda artık hani Leroy Sané çıktı sahneye. Orada İlkay'ın nefis bir asisti var. Bunu da atlamamak gerekir. Topu orada aldı, kendi etrafında bir dönüp hemen yanındaki adamdan kurtulup kendi oyun alanını böyle boş olarak gördükten sonra Sané'ye de güzel bir pas verdi. Sané de şimdi <laughs> Sané konusuna geleceğiz zaten bugün biraz. Bugün Emre Müdür'ün olmasını çok isterdim, o biraz Sané'yi pek sevmez. Keşke bugün olsaydı. Ee, şimdi Sané konusuna geleceğiz zaten. Orada Sané de iyi kontrol etti. Ee, sağ ayağının içiyle de güzel bıraktı topu kaleye.
Ona benzer bir tane uzun topla gel- gelmişti mesela, Sane karşı karşıya kalmıştı. Orada sağ ayağıyla çok kötü bir vuruş yapmıştı. Burada ilk yarının sonundaki pozisyonda gayet güzel bir ayak içiyle, sağ ayağının içiyle topu bıraktı kaleye. Şimdi ikinci yarıya gelecek olursak, ikinci yarı Nuri Şahin'in devre arasında yapmış olduğu değişiklikler ve artık savunma odasında ne konuştular bilmiyorum. Ama biraz daha <laughs> öne çıkmak istediklerini belli ettiler zaten maçın ikinci yarının hemen başında. Orada ikinci yarının hemen başında gol geldi. Tabii offside'den iptal edildi. Ben de maçı izlerken zaten offside olabileceğini düşündüm. Tabii ilk başta anlamadık yani. Ben tamam dedim, gol yani, yapacak bir şey yok. bir bir oldu maç. Ama e, pozisyon tekrarını izlediğinde, izlediğimizde biraz bana böyle offside koktu orada. Hani bu pozisyon dedim offside kokuyor Shomurodov'un. Ayağının böyle ucu sanki dedim önde gibi duruyor ki epey bir beklemeden sonra öyle de oldu. Ee, burada ben şeyi de eleştirmek istiyorum. Yani bu V A R sistemi niye bu kadar geç çalışıyor? Ben anlamış değilim. Yani beş dakika neredeyse bir offside'ın var mı yok mu olduğunu bekledik ya. Hani biz ekrandan izlerken bu kadar, tamam yüzde yüz emin olamayız tabii ki de orada offside var mı yok mu. Orada e, V A R'dan gelecek kararı bekliyorsun ama bakarken az buçuk anlaşılıyor yani genelde. Bu pozisyon özelinde söylemiyorum, genel olarak. Peki diğer pozisyonlarda şey yapıyorum. Türkiye'de bu V A R kararları çok uzun sürüyor yani. Neden anlamış değilim. Ne konuşuyorsunuz burada beş dakika adam orada öyle mi yapın, böyle mi şu, şu mu var, bu mu var, o mu var kardeş, bu öyle mi oldu, şöyle mi oldu, bak bak adam yanımda falan. Yani ne konuşuyorsunuz on dakika bık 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 be kardeşim. Maçı soğutuyorsunuz ya. Ya burada tabii e, offside var mı yok mu ona bakıldı. Bu pozisyon ayrı ama gene de çok uzun sürdüğünü düşünüyorum. E, orada bir offside'dan iptal edilen gol var. E, hemen ikinci yarının başında. Daha sonra gene savunma arkasına kaçırılan bir adamla orada e, Kemen, aynen asist yapan Kemen'di sanırım, yanlış hatırlamıyorum. E, orada bir top geldi Torreira'dan, e, müdahale edemedi Torreira. Hatta sarı kart da yedi adama vurduğu için orada, ayağına vurduğu için. Orada hemen bir boşluk oluştu. Kemen iyi aldı topu, hemen gitti orada. Güzel de bir top çevirdi Shomurodov'a. Shomurodov da zaten yapması gerekeni yaptı orada, geleni attı yani. Ne yapacak adam. Orada bir bir oldu ama Galatasaray bir bir olduktan sonra çok çabuk reaksiyon gösterdi. Yani ikinci golü çok çabuk buldu birbirinin üstüne. iki dakikalık, üç dakikalık bir süre zarfından sonra hani o beraberliğin şokunu çok iyi atlattı.
Hemen cevabını verdi. Maç iki bire getirdi. Oradan sonra da zaten hani düşünüyorum Galatasaray'ın da çok fazla bir hani böyle ufak tefek pozisyonları var ama iki bir olduktan sonra birazcık bence Bodo Glimt maçını düşünerek hem Okan Buruk hem oyuncular bence Bodo Glimt maçını düşünerek orada biraz rölantiye aldılar kendilerine. Okan Buruk da bence rölantiye aldı takımı ki yaptığı değişiklikler de aslında biraz Bodo Glimt maçını düşündüğünü belli ediyordu. Ee, oyuncuları koruma isteği, işte rotasyona hemen gitmesi falan gibi şeyler Bodo Glimt maçında düşündüğünü belli ediyor. Ee, normaldir. Şampiyonlar Ligi'dir. Kazanması gereken bir maçtır. Oyuncuların kendini göster gösterebileceği bir alandır Şampiyonlar Ligi. Oyuncuların e, zaten kafalarının oraya gitmesi çok doğaldır. Ama ve <clears throat> bu milli aradan da sonra olduğu için bu maçtaki galibiyette birazcık Şampiyonlar Ligi'ndeki Bodo Glimt maçı için takıma iyice bir moral ve gaz vermiştir diye düşünüyorum ben. Şimdi ben şöyle bir Galatasaray'ın ilk on birini getireceğim ekrana. Biraz e, maçtaki oyuncular hakkında biraz konuşmak istiyorum. Şimdi bence Galatasaray Singo, Sanchez ve Osimhen'i çok arıyor. Bu maçta aradı. Şimdi Sanchez'in yokluğu ve Singo'nun yokluğu Galatasaray'ın savunmayı bu kadar öne çıkararak oynamasını çok zorlaştırıyor. Şimdi Sanchez'in bir alternatifi yok Galatasaray'da savunma hattında. Nitekim Kaan Ayhan oynadı yani stoperde. Çok iyi oynadı mı Kaan Ayhan? Yani ilk yarı zaten çok iş düşmedi. İlk yarı sarı kart da gördü. İkinci yarı biraz o yüzden sakınarak da oynamıştı olabilir kendini. Ama Kaan Ayhan Abdülkerim ikilisi bu oyun tarzında hiç olmaz yani. Çünkü inanılmaz. Şimdi siz o tek blok oyununu biraz öne taşıdığınız zaman, defansı da çok öne çıkardığınız zaman, Liverpool maçında mesela daha geride oynamıştık. Ee, defans hattında bu kadar öne çıkardığınızda arkada oluşan boşluklara gelen uzun toplarla, ara top, ara paslarla yetişecek oyuncu yok. Kaan Ayhan hızlı bir adam değil. Abdülkerim o kadar hızlı bir adam değil. Burada Şalay gene sağ bekte elinden geleni yaptı. Kötü oynadığını da söyleyemeyiz ama e, savunma ağırlıklı bir oyuncu olmadığı için o da böyle oradaki boşluklarda tabii adamları yakalama konusunda e, ya da savunma yapma konusunda zafiyetleri var. E, O yüzden bu, bu maçta ve gelecek maçlarda Singo ve Davinson Sanchez'i Galatasaray çok arar. Singo zaten dört beş hafta yok diyorlardı. Bunun iki haftası milli arada gitti. Bir, en az bir iki üç maçı daha kaçıracak gibi duruyor. Singo'nun yokluğu Galatasaray için çok iyi bir şey değil. Sanchez zaten kırmızı kart cezası gelecek. Ama e, Bodo Glimt maçında da Sanchez olmasaydı mesela Sanchez'de kırmızı kart cez- cezası değil de bir sakatlık yaşayıp bu maçta oynayamıyor olsaydı Bodo Glimt maçı çok zorlu geçebilirdi Galatasaray için. Zaten zorlu geçecek ama çok daha zorlu olurdu. Ee, savunma hattını öne çıkaramazdı Okan Buruk. Ben zaten Kaan Ayhan'ın bu tarz rotasyon oyuncusu olduğunu düşünüyorum artık Galatasaray'da. Burada mesela şimdi Kaan Ayhan yerine Arda Ünyay denenebilir miydi? Yani ben Arda Ünyay'ın bu dokuz maçta Şampiyonlar Ligi'ni geçiyorum. Ee, bu dokuz maçta neden hiç süre almadığını an- hala anlamış değilim. Yani ki Arda Ünyay zaten e, sezon öncesi hazırlık kampındaki maçlarda falan, hazırlık maçlarında takımın yıldızlarındandı neredeyse yani. Gollerini attı, müdahalelerini iyi yapıyordu. Hani Arda Ünyay niye hiç oynamıyor? Hani on dakika bile girmiyor. Neden? Hiç anlamış değilim. Biraz Arda Ünyay'a süre verilmesini gerektiğini düşünüyorum. Bu maçta mesela e, Kaan Ayhan sarı kart da gördü. Hani ilk yarının, ikinci yarının başında Arda Ünyay alınabilir miydi? Defansa bir denenebilir miydi? Ben denenebileceğini düşünüyorum. E, Torreira, Sara, İlkay zaten yapması gereken her şeyi yaptılar. Sara da bugün iyi oynadı. Sara'yı da beğendim. Torreira zaten her zamanki gibi. İlkay da artık ilk on birdeki yerini zaten sabitleştirdi. Orada da İlkay Gündoğan standartlarında oynuyor. E, tabii ki temposu eski temposu değil tabii ki yaşından dolayı ama e, İlkay Gündoğan'ın <clears throat> oyun görüşü, takımı yönlendirişi, e, takım içindeki yani şu kaptanlıktan daha çok kaptandan daha çok kaptanlık yapıyor oluşu, takımın orada bir maestrosu, beyni olması Galatasaray için çok önemli. İlkay da Galatasaray için çok önemli bir oyuncu. Ee, Sara da son zamanlarda kötü performansını bu maç biraz daha şey yaptığını düşünüyorum. Bu maç iyi oynadı Sara. Güzel paslar attı. İyi yaptı. Sané'ye yaptığı asist çok iyi Sara'nın. Hani orada e, serbest vuruştan Torreira hemen topu Sané'ye verdi. Sané'nin de zaten en çok sevdiği şeyler ikiye birler. Bu maçta Galatasaray'da bu maça kadar Sané ikiye bir yapamıyordu.
Verdiğinde geri alamıyordu. Seri ikiye birleri çok seven bir oyuncu Sané. Ceza sahası önünde ver, al ver, al ver seri ikiye birleri çok seven bir oyuncu. Bunu deniyordu Galatasaray'da. Ama e, çok anlaşamıyordu. Yani o alveri yapamıyordu. Bu maçta bir iki yerde oldu böyle. Üst üste çok seri bir iki üç alver, alverle hemen böyle yürüdü topla beraber. Ee, Sané'nin de milli ara Sané'ye de yaramış. Sané'ye de yaramış, Sara'ya da yaramış. İkisine de yaramış. Orada dediğim gibi Torreira hemen serbest vuruşta verdi Sané'ye topu. Sané zaten en sevdiği ikiye birlerden birini yapmaya çalışarak hemen topu Sara'ya attı orada. Ve çok güzel bir savunma arkası koşuya, koşusu yaptı orada. Başakşehir savunması uyudu. Sara'nın da Sané'ye çok güzel bir asist yaptığını düşünüyorum. Yani topun dibine nefis girdi. Resmen aldı at pozisyonunu yarattı orada. Sané de hemen sağ ayağıyla bir tıkladı zaten orada. Kaleci Muhammed'den kurtardı orada topu. Böyle kaldı, kaleci yapabilecek bir şey yok. Barış Alper istekliydi bu maç. Fiziğini kullanmaya çalıştı. Pozisyonlara girmeye çalıştı. Orta yapmaya çalıştı. Şut denedi. Barış Alper de istekliydi bu maç. Icardi, yani çok Icardi'lik bir durum olduğunu düşünmüyorum bu maç. Bir maçın başında hemen otuzuncu saniyede gelişen bir pozisyon var. Orada da direkten döndü top ama gol olsa da iptal edeceklerdi. Eline çarptı top. Hala fiziğinde ideal fizik formuna ulaşamadı Icardi. Bunu Icardi'nin koşuşundan, topa vuruşundan, pozisyon alışına diyecek bir şeyimiz yok. O inanılmaz iyi. Ama topa vuruşundan ve topa gelen paslara koşuşundan Icardi'nin hala fizik formunun e, idealinden çok çok geride olduğunu görüyoruz yani. O yüzden Osimhen'i de çok arıyor Galatasaray. Ki zaten Osimhen'in ilerideki e, baskısını, rakip savunma üzerindeki o psikolojik ve fiziki baskısını çok arıyor. E, Icardi de tam hazır olmadığı için. Bu maç Osimhen'le ilk Osimhen'in ilk on birde başlamamasını ben milli e, takımdan dönüşü biraz yorgun olduğunu düşündüğüm için ve Okan Buruk'un e, Osimhen'i Bodo Glimt maçında ilk on bir başlatmak istediği için bu maçta biraz daha koruyup dakika yetmiş yetmiş beş gibi oyuna atarım. Ee, orada birazcık Bodo Glimt maçına onu ısındırırım, hazırlarım kafasındaydı. Öyle de oldu. Yani öyle olduğunu düşünüyordum ve öyle yaptı zaten. Ki oyuna girdikten sonra, sonra da Osimhen e, iyi oynadığını düşünüyorum. Kötü oynamadı. Çok pozisyona giremedi. E, o birazcık Osimhen'le de alakalı bir durum değil. Ama bir pozisyonda mesela çok <laughs> Bir anda kimsenin beklemediği yerde bir şut çıkartarak yani direğe vurdu topu. Gol olmasını isterdik. Güzel bir jenerik gol olabilirdi. Ee, ilk on bir hakkında da söyleyeceklerim bu kadar. Ee, şimdi genel olarak şöyle bir maçın istatistiklerine bakalım kısaca. Artık zaten videomuzun sonlarına geliyoruz. Maçın istatistiklerine baktığımızda zaten e, toplu oynamada Galatasaray'ın üstünlüğünü görüyoruz. İlk yarıdaki üstünlüğü daha da fazladır. İlk yarıya bakmadım. Ayrı ayrı olarak. İlk yarı ve ikinci olarak bakmadım ama ilk yarıdaki üstünlüğü çok fazla. İkinci yarıda birazcık Başakşehir oyuna dahil oldu. Ee, yoksa mesela maç ilk yarıdaki gibi olsaydı bu toplu oynama istatistiği yüzde yetmiş otuz falan olurdu yani. İlk yarıda hiç top vermedi rakibine Galatasaray. E, gol beklentisi iki doksan yediye bir kırk altı. Orada iptal edilen gol olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. E, çünkü onun haricinde böyle inanılmaz wow bu nasıl kaçtı diyeceğimiz bir pozisyon var mı Başakşehir'in? Yani birkaç tane pozisyona girdiler ama e, çok da aşırı böyle yüzde yüz, yüzde bu doksan dokuzluk gol şansı falan derler ya spikerler, öyle bir şey yoktu. <clears throat> Galatasaray'ın maçı çok fazla sarı kart gördüğünü düşünüyorum. E, hakem gereğinden fazla sarı kartı kullandı. Hani sadece sadece Galatasaray üzerinde değil, tüm maç üzerinde diyor. Hani en ufak bir şeye mesela kenarda bile hemen en ufak bir ufacık bir itiraza hemen orada e, Okan Buruk gördü zaten Galatasaray'dan. Nuri Şahin gördü Başakşehir'den. E, yanlış, yanılmıyorsam Günay Güvenç de gördü. Sarı kartı Galatasaray'da. E, hakem sarı kartı bayağı bir kullandı bu maç. Maç istatistikleri hakkında onun haricinde söyleyebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Yani her şey ortada zaten. Yani on altı şut çekmiş Galatasaray. E, epey pozisyona ilk yarı çok fazla girdi. İkinci yarı çok vardı pozisyonu yine ama ilk yarı kadar yoğun değil. İkinci yarı biraz daha ortada iki takımın da maçta olduğu <clears throat> bir yarıydı. Şimdi orada böyle şöyle de bir şey var. Şimdi Başakşehir'de ben şunu fark ettim. İkinci yarıda evet iyi başladılar ama biraz böyle on dakika on beş dakika geçtikten sonra orta saha düştü Başakşehir'de. Yani yok oldular. Galatasaray orta sahayı çok çabuk geçmeye başladı. Galatasaray'ın en sevdiği şey rakibinin tamamlayamadığı ataklarda rakibini cezalandırabiliyor olması Galatasaray'ın en büyük kozu zaten.
E, ve ikinci yarı bu, e, bu şekilde daha hızlı ataklarla biraz pozisyona da girdi Galatasaray diyebiliriz. Şimdi ben şöyle bir e, videoyu bitirmeden önce maçın oyuncusu hakkında maçın oyuncusunu söyle, göstermek istiyorum. Maç oyuncusu tabii ki de Leroy Sané bugün. Attığı iki gol ile, gol ile takımına üç puanı getirdi. Ee, Sané'yi zaten iyi başlamadığını, lige Galatasaray iyi başlamadığını hep söylüyorduk. Her videomuzda konuştuk bunu. Fakat bu maç e, Sané'yi ben hem çok istekli, attığı iki gol haricinde konuşuyorum bu arada. Çok istekli buldum. E, aldığı topları daha olumlu kullandı. Daha az top kaybetti. E, dribbling ve çalım yeteneği her zaman iyiydi ama çok aşırı gösteremiyordu. Bugün onu da gösterdiğini düşünüyorum. E, çok güzel sıfıra falan inip çevirdiği toplar da oldu bugün. Üçü de atabilirdi. Sara çok güzel bir top attı ikinci golden sonra. Orada böyle ilk başta topu alırken şöyle bir tereddüte düştüğünü düşünüyorum ben. İçeriye doğru çekip kendim üçü mü atsam yoksa asist mi yapsam? Bu ikisi arasında gittiğini düşünüyorum. Topa koşarken e, tam ne yapacağına karar veremedi orada. Yani zaten Sara böyle ileriye doğru aradan attı. Orada onu tam karar veremediğini düşünüyorum. Çünkü orada böyle hani üçüncüyü ben atayım hat-trick olsun kafasıyla topa gidip alsaydı e, daha içeriye doğru çekerdi topu. Ama asist de yapsam dese biraz daha daha böyle daha dikine direkt çekip daha hızlı inip e, birine çevirebilirdi. İkisine de karar veremedi. Tam o yüzden biraz bocaladı. Yanlış bir kontrol yaptığını düşünüyorum orada. Açısını çok kaybetti çünkü. Yani böyle yamuk koşarak açıyı kaybetti orada. İçeriye doğru çekse gidip solayla bitirebilir. Kendi kendisini ve takımın üçüncü golünü atabilir. Ee, daha seri tek dokunuşla biraz daha böyle hızlı bir şekilde sıfıra doğru inse e, asist yapabilir. Orada tam karar veremediğini düşünüyorum anlık bir şeyle. Ama onun haricinde Sané'nin bu maç özelinde iyi oynadığını düşünüyorum. Sané'nin oyundan çıkmasının nedeninin Bodo Glimt maçında on bir oynayabileceğini düşündüğümden. Bodo Glimt maçında Leroy Sané'yi kullanmak isteyecektir Okan Buruk. Öyle düşünüyorum ben. E, o yüzden de e, Sané'yi oyundan çıkarmış olabilir. Yoksa e, iyi oynuyordu bu maç, çıkarmayabilirdi yani. yüz doksan dakikayı oynatabilirdi. Ama bir, biraz o yüzden olduğunu düşünüyorum. E, Sané'nin de e, hep söylediğimiz gibi böyle alacağı maçlar olacak diyordum ben. Bu onlardan biri oldu. İki gol atarak hem kendine moral, hem takımına üç puan, hem kendine tekrardan özgüven, e, taraftarlarla biraz daha barışma. Sané için de iyi bir maç olduğunu düşünüyorum.
Şimdi e, maç sonu şu ekranımızı tekrar getirelim ve şöyle ben artık videoyu kapatayım. Zaten <clears throat> yirmi beş dakikalık bir video oldu. Tek başıma yirmi beş dakika yeteri kadar konuştuğumu düşünüyorum. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz ve videomuzu beğendiyseniz videoya şöyle bir like atıp kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.